Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Manisa'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin iki buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Manisa, Sancaklı Uzunçınar'a bir kilometre, Manisa, Bozköy'e iki buçuk kilometre, Manisa, Kayadibi'ne üç buçuk kilometre, İğdeci'ye dört kilometre, Karaoğlanlı'ya beş kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Manisa'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.